Acınacak durumdasınız.
Ha?
Ha?
Ha? Ama bu imkansız. Rayuga.
Ha? Bu çocukların komik şovuna karanlık güç mü diyorsunuz? Beni güldürmeyin lütfen. Bu yalnızca ufak bir kısmı. Bütün dünyada geriye kalan parçacığın son kısmı. Gerçek bir Beyblade'le karşılaştırılamaz bile. Söylendiğine göre elimde eski karanlık gücü sinirle tepinen mızmız bir bebek gibi gösteren yepyeni bir gücüm var.
Ne dedin?
Fırla Meteor Drago!
Aa!
Olamaz.
<laughs> Bu kadarı yeterli değil. Daha sesli kükre El Drago.
Hayır.
Aa, çocuklar neyiniz var? Yoksa gücünüz bu kadarcık mıydı? Uzun bir süre sonra ilk defa mücadele ediyorum. Bu yüzden beni biraz eğlendirmez misiniz? <laughs>
Yani yeni gücün artık karanlık bir güç değil ama sen aa, ne demeye çalışıyorsun? Neler oluyor? Hadi anlat bana.
Uzun yıllar önce gökten bir yıldız düşmüş sevgili dostlarım.
Ha?
Yıldızın iki ayrı parçacığı varmış.
Ha?
İlki Beyblade'in doğduğu yere Komaköy topraklarına düşüp Pegasus haline gelmiş. Diğeri ise hırsla yanıp tutuşan güçlü insanların arasından geçmiş ve en sonunda El Drago'ya dönüşmüş. İnsanlığın hırsı, arzusu, öfkesi ve açgözlülüğü El Drago'yu oluşturan güçler olmuş dostlarım. Ne yazık ki yani aslında insanoğlu bunu hep kendi elleriyle oluşturmuş dostlar.
Ha.
İnsanoğlunun o gücü kendi elleriyle yaptığını öğrendikten sonra üstesinden gelememem için hiçbir neden olmadığını düşündüm. Zorlu mücadelelerin sonunda onun kontrolünden kurtulmayı başardım ve bu efsaneye göre o yıldızın parçacığından yapılmış Beyblade'i kontrol etmeyi başardım dostlarım.
Bunu yapmayı başardın mı dedin?
Sakın karşı koyma.
Ha?
Ne kadar karşı koyarsan seni o kadar kontrol eder. Onu asla yenemezsin, inan bana. Onunla bir olmaya çalışmak zorundasın, anlıyor musun?
Ha? Bir bütün haline mi gelmeliyim? Ha?
Yeter! Bıktım bu saçmalıkları dinlemekten.
Şimdi fırla Sitos.
Karanlık gücün kontrol altına girmek benim en büyük utancımdı. Neyse ki bu hatam sayesinde kendimi geliştirmeyi başardım. Bu Beyblade sayesinde Meteor Eldrago.
Hayır Wes!
Ayrıca Meteor Eldrago'nun ilk mücadelesi olduğu için benim mücadelemin sonuna kadar eğlendirmenizi istiyorum. Bu akşam burada daha fazla saygısızlık yapılmasına izin vermeyeceğim. Ne kadar da ilginç. Oysa elindeki oyuncağın oldukça güzel sevgili dostum.
Sen oyuncak mı dedin?
Ama sakın şunu unutma. Dünyada tersine dönecek yalnızca bir Beyblade var olabilir. Yalnızca bir. O da Meteor Eldrago'dur.
Ben öyle düşünmüyorum.
Tamam. Peki o zaman ileride bir gün seninle ben bunu göreceğiz.